Saygıdeğer rektörüm, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, bugün üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz Yapay Zeka ve Genç Akademisyen Çalıştaylarına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki yapay zeka her ne kadar isminde yapay olsa da artık yapay bir gündem değil. Doğal bir gündem, tam manasıyla karşımızda sapasağlam duran bir gündem haline geldi. Dolayısıyla bu yapay zekayı bugün işliyor olmamız büyük bir avantaj. Zira bu yapay zeka treni şu anda otogara varmış durumda, tren garına varmış durumda. Eğer ki biz bu trene binersek 10-15 yıl sonra göreceğiz ki biz ilerleyenler, biz başaranlar arasında olacağız. Nitekim 10-15 yıl sonrasında yapay zekayı reddeden araştırmacılar, tezlerine, araştırmalarına konu edinmeyen araştırmacılar gerçekten çağ dışı kalacaklar. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bugün aramızda beynine çip yerleştireceğimiz gönüllülerimiz var mı? Kimler bunlar? El kaldırabilirse. Tabii ki bu şaka. Bugün böyle bir şey yapmayacağız. Ama emin olun şundan, 15 sene sonra muhtemelen bu legal bir soru olacak ve böyle topluluklara soruluyor haline gelecek. Bu operasyonlar belki de gerçekleştiriliyor olacak. Bugün zaten hocamız transhümanizmi konuşacak aramızda. Ben kısaca akademik platform ve yapay zeka genç akademisyenlerden bahsetmek istiyorum. Bizim temel misyonumuz aslında tam olarak bu. Gençlerimizi, lisansüstü eğitim alan gençlerimizi geleceğe hazırlamak. Uluslararası standartlarda yüksek kalite bilincine sahip, milli ve manevi değerlerini koruyabilen ve bunu çalışmalarına aktarabilen genç arkadaşlar yetiştirmek. Çünkü biz geleceğin teknolojisini göz ardı ederek ilerleyemeyiz. Geleceğin teknolojisini elde etmeye çalışırken kendi değerlerimizden de taviz vererek de ilerleyemeyiz. Dolayısıyla biz her zaman şunu diyoruz, bir akademisyen iki kanatlı olmak zorunda. Burada bilim ve teknoloji kanadıyla beraber sosyal ve toplumsal değerleri de dikkate alan bir yanının olması gerektiğini söylüyoruz. Akademik perspektif olarak dediğimiz gibi misyonumuz bizim geleceği yakalayabilen, yüksek teknolojiyi, çağın teknolojisini kendi çalışmalarına entegre edebilen ve bunu ahlaki ve milli değerlerini göz ardı etmeden uluslararasılaşmayı başarabilen bir akademisyen yetiştirebilmektir. Bunun için uğraşıyoruz. Bunun için yaptığımız bir sürü sempozyumlar var. Akademisyenlerimizin yayınlarını paylaşabilmeleri için oluşturduğumuz sempozyumlar var. ISITES, İSKAT, İSEK gibi bir sürü sempozyumumuz var. Bunlar düzenli olarak yılda bir, bazıları 2 yılda bir gerçekleştiriliyor. Bununla beraber dergilerimiz var. Yayınlarımızı ortaya koymak için oluşturmuş olduğumuz birçok dergimiz var. Yani Islamic Research'ten tutun, Education and Change'e kadar, eğitim ve değişim dergilerine kadar birçok dergimiz var. Bunlardan birçoğunu da yeni eklemeyi planladığımız dergiler planlanıyor şu anda. Devamında bizim en çok önem verdiğimiz birimimiz olan, bugün de bu organizasyonu gerçekleştiriyor olan Young Academia birimimiz var. Young Academia birimimiz lisansüstü öğrencilerimizin ilgilendiği bir alan. Burada yüksek lisansına başlamış ve akademisyen olup akademi camiasında yükselmek isteyen, kariyer yapmak isteyen arkadaşlarımıza yön verdiğimiz, yardımcı olduğumuz bir birimimiz. Biz burada ulusal ve bölgesel buluşmalar gerçekleştiriyoruz. Mesela bugünkü yaptığımız çalıştay bir bölgesel buluşma. Bununla beraber webinarlarımız var, atölyelerimiz, çalıştaylarımız var. Makale nasıl yazılır, tez nasıl yazılır benzeri. Bu makaleler, webinarlar hepsi sosyal medya hesaplarımızdan aktif bir şekilde duyuruluyor. Bizleri takip ederseniz bu şeylerden, atölyelerimizden, çalıştaylarımızdan, webinarlarımızdan rahatlıkla haberdar olabilirsiniz. Web sayfamız youngacademia.com. Buradan da yine etkinliklerimizi takip edebilir, bilgi edinebilirsiniz. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben bugün için heyecanlıyım, bu çalıştay için heyecanlıyım. Eminim ki bugün burada bizim birlikte oluşturacağımız bu sinerji, oluşturacağımız belki ufak gruplar, üçerli beşerli gruplar, daha sonrasında bundan 3, 5, 10 sene sonrasında göreceksiniz ki bir başlangıç noktası haline gelmiş. Ve diyeceksiniz ki o gün başlattığım bu düşünce, çalışma, belki ekip beni bugün buralara getirdi. Çünkü emin olun, yüksek lisansla başlamak yolun gerçekten bir başlangıcı, size ne kattığı, nereye götürdüğü, kariyerinizde gerçekten yüksek lisansta edindiğiniz tecrübe çok önemli. Bizim mottomuz olan tanış bağlan yayınla için size bir kolaylık oluşturmaya çalıştık. Gördüğünüz bu kare kod sizin tüm bilgilerinizi içeriyor. Tabii kan değerleri vesaire onlar içermiyor ama e-mail, telefon, hangi üniversitede olduğu vesaire bütün bilgiler burada. Eğer ki tanışmak istiyorsanız benim kare kodumu okutabilirsin demeniz yeterli. Arkadaşlarla bu kare kodunuzu paylaşarak ekiplerinizi şimdiden oluşturmaya başlayabilirsiniz. Ben özellikle bu fırsatı bize sunan Bakırçay Üniversitesi'ne, buradaki akademisyen hocalarımıza, bize destek olan akademisyen hocalarımıza ve özellikle rektör hocamıza sizin huzurunuza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu imkanları Bu destekleri bize sağlayarak bizim size ulaşmamıza, sizin de belki gelecekte çok büyük atılımlar, çok büyük yenilikler yapmanıza vesile olacak bir durum. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hepinize güzel bir çalıştay diliyorum.